Evet, koşudan geldim <laughs> diyerek her şeye uygun bir cümlem var.
Her şeye uygun bir cümlem var.
Şimdi uyandım deyip geçen hafta uykuyu konuşmuştuk. Şimdi koşudan <laughs> geldim diyerek de bu hafta egzersiz konusunu konuşalım. Benim çok sevdiğim bir belgesel vardı. Şu anda yayınlanıyor mu bilmiyorum. Aslında reality show denilebilir belki de. Köpeklere fısıldayan adam diye.
Bilmiyorum.
Meksikalı bir köpek eğitmeninin problem davranışları olan köpeklerle olan maceralarını anlatıyordu. Her bölümde bir köpek var, bir özelliği var. Onun sahipleriyle bunu konuşuyorlar ve sonra da bir karar veriyorlar. Şimdi o bütün bunları yaparken aklımda kalan önemli bölümlerinden biri şu. Örneğin komşunun bahçesine giriyor, uyumuyor, evi dağıtıyor, başka köpeklere saldırıyor, çok havlıyor.
Hı hı.
Her neyse problem davranış. Bunu konuşurken köpeklere fısıldayan adam her defasında önce şöyle yapıyor. Önce onu bir koşturalım. Yani fiziksel olarak enerjisini bir atsın, fiziksel olarak normalleşsin. Sonra davranışında problem var mı bakarız.
Çok güzelmiş.
Ve çoğunlukla da o fiziksel ihtiyaç giderildikten sonra aslında bir davranış problemi olmadığı sonucuna varıyor.
Hımm.
Şimdi ismini hatırlamıyorum beyefendinin ama ilkokul mezunu bir Meksikalı göçmen olarak Amerika'da yaşıyor. Bir pedagojik eğitimi yok ve sadece köpeklerle çalışıyor.
Hı hı.
O aslında çok derin bir pedagojik bilgiye de sahip. Yani biz bir problem davranıştan bahsediyorsak aslında ilk yapmamız gereken şey bu davranışın fiziksel, zihinsel, duygusal nedenini bulmak.
Hı hı.
O nedeni ortadan kaldırdıktan sonra şimdi konuşabiliriz dedi.
Tabii, altta yatan neden ne?
Evet, ben bu çağda çocuklarımızla ilgili konuştuğumuz dikkat eksikliği başta olmak üzere çok sayıda problemin temelinde egzersiz eksikliğinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü inanılmaz bir enerjiyle dolu olan çocukluk ya da ergenlik çağındaki bir çocuğun bu enerjisini atmadığında bunu atacak başka kanallar bulacağı ile ilgili de bir görüşüm var açıkçası. O nedenle egzersizi çok önemsiyorum. Bir araştırma şunu söylüyor bize, 1950'lerle 2000'li yılları kıyasladığında çocuklarımızın 1950'lere göre bizim iki katımız enerji aldığı ve bizim yarımız kadar fiziksel egzersiz yaptığı gözüküyor.
Hı hı.
Bunu aslında nerede görüyoruz? Araştırmaya bakmaya gerek yok. Şu anda çocuklarda yükselen obezite, diyabet gibi rahatsızlıklara baktığımız zaman aslında istatistik gözümüzün önünde duruyor.
Tabii.
O yüzden egzersiz meselesini biraz daha konuşup nasıl düzenlenmesi gerekir? Egzersiz bize neyi sağlar? Çocuklarımıza neyi sağlar? Bugün biraz bunu konuşalım istiyorum.
Evet, bu obeziteyle ilgili de birkaç yıl öncesinden beri bilmiyorum hâlâ geçerli mi? Türkiye 1. sıradaydı Avrupa'da obezitede.
Evet.
Tabii sedanter yaşam deniliyor, hareketsiz yaşam stili bunda çok etkili. Çocuklar bağlamında tabii bizim için de aynı şekilde ekran önünde geçirilen süre çok fazla artmış vaziyette.
Ben şöyle 21. yüzyıl becerileri diye çok havalı laflar var. Benim çok katılmadığım laflardır ama illa bir 21. yüzyıl becerisi çocuklarımız için istiyorsak çok üzücü bir beceriden bahsetmeliyim. Her çocuğumuzun sahip olması gereken kendi insülin iğnesini kendi yapabilmesi.
Ay, eyvah.
Çünkü beslenmeden kaynaklı diyabetle ilgili çok ciddi yükseliş var.
Ve hareketsizlikten, değil mi?
Evet. İnsülin direnciyle ilgili sorun yaşıyoruz. Bunun temel nedeni biliyorsun ki doğru beslenme ve hareket. Başka şekilde de çözemiyoruz.
Evet. Evet, kesinlikle bunlar çok birbiriyle bağlantılı. Yani biz Çocuklar Nasıl Başarır bizim serimizin adı ama bir kere başarıyı geç, sağlık için çok ciddi sorunları var.
Tabii tabii.
Yani Batı'da hareketsizlik yeni sigara diye sloganlar var, kampanyalar var. Gerçekten çok tehlikeli boyutlara varmak üzere çocukları dışarı çıkaramıyorsun.
Evet.
Çıkmak istemiyorlar çünkü.
Çıkmak, koşamıyorlar. Bakın çocuklara dikkat edin.
Evet.
Normalde bir çocuğu tanımlayan en güzel şeylerden biri koşmasıdır. Çocuk deyince değil mi ilk aklımıza koşmak gelir. Bugün çocuklar nasıl beceriksizce koşmaya çalıştığını bazen çok üzülerek izliyorum.
Hı hı. Tabii orada çok faktör vardır. Böyle fazla korumacılık da bunun bir diğer sebebi.
Tabii tabii.
Yani çocuklar rahat kalmıyorlar ki düşmesinler <laughs> diye uğraşılıyor falan filan. Öyle durumlarda çocuklar yürümeyi, koşmayı bile öğrenebilmeleri bir <laughs> mucize diyeceğim.
Evet. Ben sazı elime almış oldum.
Evet.
Sana bırakayım burada sözü yine.
Yok, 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 güzel şeyler söyledin. Ben de birkaç araştırmayla destek vereyim. Hani başarıdan bahsettiğimiz için bir Danimarka'da 20.000 çocuğu izlemişler 5-12 yaş arası. O hem okula bisikletle ve yürüyerek giden çocuklara bakmışlar hem de arabayla giden çocuklara bakmışlar ve odaklanabilme becerisini ölçümlemişler. Kim daha iyi odaklanmış? Tabii ki okula yürüyerek ya da bisikletle gidebilen çocukların odaklanma becerisi gitmeyen çocuğa göre fazladan 6 aylık eğitime denk çıkmış ve aynı zamanda odaklanma testlerinde daha yüksek düzeyde çıkmış sonuçlar ve bu etki devam etmiş. Yani bu etki okula ulaştıktan sonraki 4 saat boyunca da odaklanabilme etkisi devam etmiş. Yani hareket ile odaklanabilmenin arasında, öğrenebilmenin arasında çok yakın bir ilişki var.
Tabii.
Şimdi diyebilir ki aileler ama ben yani şehirde yaşıyorum, ne yapacağım? Çocuğumu nasıl arabayla götürmeyeyim servisle? Ama belki bir kısmını en azından hani bir durak <laughs> önce inip bir durağını yürümek bile hiç yoktan iyidir.
Tabii ki. Bir durak önce. Yani Türkiye'nin her yerinde günde bir saat yürümemizi sağlayacak fırsat var. O kadar da kötü durumda değiliz. Yani hani hep gerekçelerimiz var ya, ne yapalım İstanbul'da yaşıyoruz, ne yapalım başka bir şey.
Mutlaka. Evet.
Çok şey için fırsat bulabiliyoruz.
Evet.
Bulabileceğimiz fırsat, yani eğer burada bir alarm olduğunun farkında olursak bulabileceğimiz mutlaka fırsatlar olur.
Evet.
Ama bunun önemsiz olduğunu düşünürsek, yani sınava hazırlanıyor çocuğum, aman akşama kadar otursun, test çözsün, ben onun yiyeceklerini eline getireyim dediğinde onu sınava hazırlamış da olmuyoruz ki.
Hımm. Olmuyorsun, başarısından da belki eksilmiş oluyor.
Evet.
Çünkü hareket etmesi lazım beyninin çalışabilmesi için. O hareket çok önemli.
O konuda sen de biliyorsundur, MR çekilerek yapılan araştırmalar var. Yani bir sınava oturduğunda 20 dakika hareket etmiş bir beynin açıklığıyla ve algılama kapasitesiyle hareketsizlikten sonra sınava oturan çocuklar arasında da ciddi başarı farkı var.
Hımm. Hı hı.
Yani hareket etmek sadece o ana dair fiziksel bir özelliğimiz değil.
Ana dair değil. Hı hı.
Vücut çalışmaya devam ediyor aslında.
Hımm. Hı hı.
Aktif dinlenmeye geçiyor. Aktif dinlenmeye geçtiğinde de aslında üretim devam ediyor.
Evet, güzel ve o bahsettiğim araştırmada bu okul yolundaki egzersizin kahvaltı ve öğle yemeğinden daha önemli olduğu görülmüş odaklanabilme için.
Kesinlikle.
Yani egzersiz daha önemli o manada. Başka bir takım araştırmalar da var. Mesela egzersizle beyin boyutları arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir araştırma var. O da Illinois Üniversitesi'nden 2000 kadar çocukla yapılmış 6-18 yaş arası. Daha aktif olan çocuklarda hafızadan sorumlu olan hipokampüs bölgesi daha büyük çıkmış. Yani onunla da bir bağlantı var. Onun dışında işte İsveç'te bir araştırma yapılmış. 5 gün beden eğitimi dersine giren çocuklara bakılmış. Onların daha başarılı oldukları, yani derslerde daha yüksek notlar aldıkları görülmüş. Yine başka bir South Carolina'da bir araştırma var. Beden eğitimi dersi haftada sadece 40 dakikaymış. Bunu günde 40 dakikaya çıkarmışlar ve haftada 5 güne çıkarmışlar ve ulusal sınavlardaki başarı oranı %55'ten %68,5'a çıkmış. Yani rakamlar çok önemli değil. Genel mesajı almak lazım. Hareketle öğrenme arasında, hafıza arasında, sağlık arasında, başarı arasında yani çok büyük bir ilişki var. Bu hareketsizlik bizi birçok anlamda çok sarsan bir şey. Bunun farkında olmak lazım. Dolayısıyla ne yapılabilir? Hani erken yaşta tabii ki alışkanlıkları edindirmek en güzeli, hareket alışkanlığını. Sonradan çok güç oluyor. Ben mesela spor yapmaktan nefret eden bir insanım maalesef. Çok zorluyorum kendimi. Her gün yürümeye çalışıyorum mutlaka ama keşke bu alışkanlığı küçük yaşta edinseydim. Keşke bir spor yapıyor olsaydım. Egzersizi düzenli olarak yapıyor olsaydım. Bu çocuklara erken yaşta kazandırılmalı. Bir de seninle hep konuştuğumuz şey sadece spor o açıdan da önemli değil. Bir kere öz saygı ve özgüven meselesinde de çok önemli değil mi? Yani orada yapılan, elde edilen sonuçlar okul başarısına da çok olumlu etki ediyor. Özgüveni inşa etmeni sağlıyor spor üzerinden kazandığın zaferler.
Her spor bize her an bir küçük zafer yaşatıyor çünkü. Hani hep konuştuğumuz çocukların zafere ihtiyacı var dediğimiz kısmı da çözüyor bence.
Tabii. Evet, evet. Evet, kesinlikle. Bir de tabii doğada bunu yapabilmek aslında. Çünkü doğa gerçekten hani Odaklanmayı da güçlendiren bir şey. Doğadan kopuk yaşamak da odaklanamamanın bir diğer sebebi. O yüzden hani mümkün olduğunca çocukları doğayla buluşturmak ve bu hareketleri orada yapmalarını sağlamak da çok değerli. Doğadaki Son Çocuk diye bir kitap var. Orada şöyle diyor yazar: Ağaçlar benim Ritalinimdi. Doğa beni sakinleştirir, odaklanmamı sağlar ve duyularımı harekete geçirirdi diyor. Yani bu hiperaktivite oranlarındaki artışın mutlaka doğadan kopuklukla da yakından alakası var.
Egzersizde yetişkinler için de böyle. Egzersiz sadece yaptığımız hareketlerden ibaret değil. Aldığımız oksijen, bulunduğumuz ortam ve yaşadığımız duyguyla da bütünleştiğinde anlamlı hale geliyor.
Hı hı. Tabii.
O yüzden doğada yürüyüşü aslında her şeyin dışına koyma nedenimiz o. Aldığımız oksijen miktarının artması kadar karşılaştığımız çeşitlilik, karşılaştığımız yenilik, oradaki doğayla olan bütünleşme duygumuzla bu aslında tamamlanıyor. O yüzden bu programı izleyen herkes için belki de çok temel birkaç öneri olabilir. Bir, her aile için çocuğunuzla mümkün olduğunca çok ama minimum haftada bir doğada birkaç saat bile olsa bir zaman geçirmek.
Evet.
Okullar için mutlaka programın içerisine her gün ne kadar fazla koyabiliyorlarsa mutlaka hareket koymaları.
Evet ve bizim beden eğitimi dersi hep önemsenmez ya.
Evet.
Ne kadar önemli halbuki.
Kesinlikle.
Bu algıyı değiştirmek lazım.
Bunu bir parçaya, yani beden eğitimi bizde bir derse dönüştü. Bu bir ders değil. Okul hayatının vazgeçilmez bir parçası. Çocuklar evlerinde yeterince hareket edemiyor. Aileler bunu tamamıyla çözemiyorsa okul niye var? O çağda hangi ihtiyaçlar varsa çocuklar için o ihtiyaçlara uygun tasarlanmak zorunda. Bugün akademik bilginin her yerde olduğu bir çağda yaşarken ve hareketsizlik artıyorken okullar artık birinci gündemlerini hareket haline getirmek zorunda. Çünkü o ihtiyaç artık dışarıda giderilmiyor. Biz dışarıda giderilemeyen ihtiyaçları tasarlamak zorundayız. Çocuk sabaha kadar evde bilgisayarın başında, akşama kadar okulda bilgisayarın başında. O zaman okul mevcut ve yeni ihtiyacı görmemiş oluyor aslında.
Evet, ben en son bir yine kitaptan, o doğadaki son çocuktan birkaç cümle söyleyeyim. Böyle bitirelim. Diyor ki doğa televizyondan farklı olarak ya da ekran diye güncelleyebiliriz belki. Doğa ekrandan farklı olarak zamanı çalmak şöyle dursun, onu genişletir. Bak bu cümleye bayıldım. Yıkıcı bir aile ortamında ya da çevrede yaşayan bir çocuk için şifa sunar. Bir de böyle bir tarafı da var doğada olmanın ve görsel imgelem gücünün ve duyularının tam kullanımını teşvik ederek çocuğun yaratıcılığını destekler. Diyor da diyor, yani çocuk doğada özgürlük, hayal gücü için olan genişliği ve mahremiyeti bulur. Yetişkinlerin dünyasından uzak bir yer ve farklı bir huzur.
Galiba aranan temel kavramlardan biri de huzur.
Huzur.
Bir huzursuzluk çağındayız. Her şey negatif olarak gelirken doğa aslında bizim huzurla buluşmamızı da sağlayan bir yer. O yüzden Bu bölüm mutlaka veliler ve ebeveynlerin tamamı için çocuğumuzu doğayla buluşturmak ve daha çok harekete geçirmek için hızlanmamız gereken bir şey için hızlanacaksak hep yavaşlanmayı öneriyoruz ama bir şey için hızlanacaksak hareket etmek için hızlanalım.
<laughs> Evet.
Bu emin olun öğretmen olarak, ebeveyn olarak çocuklarla yaşadığımız problemlerin pek çoğunu problem ortaya çıkmadan çözecek kadar etkili bir yöntem. O zaman çocuklar için harekete geçiyoruz.